Selamlar millet, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta arkadaşlar Minecraft'ın Xbox sürümünü oynayacağız. Ve bu tutorial haritasını oynayacağız. Xbox'ın tutorial haritası varmış. Bunu mod haline getirmişler PC'de, bilgisayarda. Bakın şimdi oyunun play game'i, mods'u falan filan, help options falan hepsi Xbox'a yaraşır şekilde yapılmış. Grafikler vesaire görünümünü görüyorsunuz. Şu an Minecraft çok farklı gözüküyor PC versiyonundan ama şu an aslında bilgisayardayım. Play game, create, play tutorial diyoruz ve oyuna başlıyoruz. Ayrıca şu an fark ettiniz mi? Kamera açım değişti, artık beni önden görüyorsunuz ve güzel bir ışıklandırma yapmaya çalıştım. Şu an tek ışığı soldan verdiğim için biraz değişik gözüküyor. Sağda ışık ayarlarsam ileride daha güzel olacak. Dünyamız bu arada yükleniyor şu anda. Bakın bakın, biraz kasabilir bu arada mod, tabii ki tam olarak uyumlu değil gibi ama yok, şu an iyi FPS. Burada güzel bir tutorial dünyası. İlerledikçe tutorial gelişiyormuş. Mesela buraya bir gidiş yok şu anda. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda beni Kick'te canlı yayınlarıma katılmayı unutmayın arkadaşlar. Canlı yayınlar yapıyoruz beraber. Minecraft oynuyoruz ve bir sürü güzel oyunlar oynuyoruz. Sizlerle beraber takılıyoruz. Discord'da da işte canlı yayın duyuruları, video duyuruları falan oluyor. Aynı zamanda sohbet muhabbet ediyoruz. Çok hızlı konuştuğumun farkındayım. Yavaş konuşmam lazım. Sakin. Tonumu şu an düşürüyorum. Düşürdüm, düşürdüm, düşürüyorum. Tamam. Gece saat 2'de çekiyorum bu videoyu. Ve aynı zamanda çok sıcak. Gerçekten İstanbul'a bu yıl yaz çok geç geldi. Haziran dediğimiz her zaman yaz geliyor. Okey, ama Haziran'a kadar böyle kafayı yedik ya, yaz gelecek diye kafayı yedik ve şu an yaz öyle bir geldi ki 3-4 gündür falan böyle terden dolayı tişörtsüz geziyorum evde. Ama siz tabii bunu görmeyeceksiniz henüz. <laughs> Burada bize İngilizce tutorial öğretiyor. Bunları şimdi çevirmekle uğraşmayacağım. İşte sol altta işte envanter kısmı falan görüyorsunuz ve en son sürümde oynuyorum arkadaşlar. Bu yüzden bayağı farklı gözüküyor. En son sürümde oynadığım için zaten herhalde bu Xbox'ın en son sürüm tutorial'ı olması lazım. Tutorial'ın çok eski versiyonu var. Çoğu oyuncu, çoğu eski oyuncu onu biliyormuş ama ben onu oynamayacağım. Hatta onu yapamadım. Yapsam oynayabilecektim. Yakında bir de 1.7.2 oynayacağız beraber. Yani nostaljik bir bölüm yapacağım. Minecraft'ta 1.7.2'yi oynadığımız bir bölüm yapacağım çok yakında. Hatta alfa sürümlerine kadar ineceğiz Minecraft'ta. Maksat Minecraft Survival'ı insanlar 100 gün boyunca oynuyorlar ya. Biz de Minecraft'ı farklı farklı sürümlerde oynayacağız. Müthiş olacak yani. Şimdi bir sandık var burada. Sandıkta havucumuz var ve tohumlarımız var. Merhaba. Burada ooo, siz ne yapıyorsunuz lan? Baya güzel itemler. Okey. Envanterin <laughs> achievement falan çok güzel gözüküyor. Aynen. Oo, envantere bak. Ya bildiğiniz şu anda Java'dayım ya. Bildiğiniz mod kurdum yani. Modla bakın bakın bakın. Oo, şuranın güzelliğine bak. Alabiliyor muyum? Vallahi aldım. Nereye gitti? Burada. Basıyorum vallahi. Elytra. Aldım abi Elytra'yı da. Giyeceğim. Mızrak var. Mızrak da aldım. Bunları alabiliyorumdur umarım yani. Aldım ama bir şey olmaz herhalde. Elytra'mız var mı? Vallahi var. Bu arada yeni pelerinde bayağı güzel gözüküyormuş Elytra. Tutorial sürümü için burada atlayacak yerimiz var. Steve var. Yanında da Alex var.
Sanırım daha diğer karakterlerin olmadığı bölüm. Bu Elytra'nın ilk geldiği bölüm falan mı? Ha bakın, Minecraft logosu var arkamda. Arkamda Minecraft logosu var. Minecraft yazısı var. Güzel kale bu. Bayağı iyi bir kale mantığı yapmışlar. Gezilecek bir sürü yer var. Buradan atladık. Zıpladım. Zıpladım. Denizin kalbi var ve Nautilus Shell mi? Bu ne lan? Bu şey mi? Salyangoz yuvası mı? Altta falan aldık. Değişik sesler var. Buradan oraya da gidebiliyoruz. Peki şuraya doğru gidelim. Ne var orada? Benim karakter kafayı yedi sol üstteki, fark ettiniz mi? Evet. Havuçla beraber çıktım buraya. Havucu ye. Biraz karnımız acıktı. Tabii eski sürümlerdeki tutorial'lar daha böyle nostaljik, size iyi hissettirecek tutorial'lar ama yani eski oyuncular için söylüyorum. Ben yeni sürümlerini bulabildim mod olarak. Eski sürümlerini bulursam onların da videolarını çekeceğim bu arada. Sandık var burada bir tane. Enchanted Book. İçinde ne var? Ha yok lan, okunmuyor gerçi bunlar. Enchanted. Niye dümdüz bir Enchanted Book? Bunları tam toplamaya geliyor. Bunlar. Bak sağ... O! Lan ne vuruyorsunuz? Bunun dördünü de aktif edersem ne olur? İyi. Hiçbir şey olmadı. Bu bana saldırıyor ya. Ha şu saldırıyor bana. Ulan seni var ya. Boğulacaksın. Ne oldu? Savaşıyor muyuz ha? Yiyeyim de gör. Lan yedim, zehirlendim ya. Bak redstone şeylerini bile öğretiyorlar, görüyor musun? Farm'ı falan öğretiyorlar. Her şeyi öğretiyorlar. Bu önceki videoda oynadığımız harita gibi. Oldukça değişik, oldukça farklı. Ben hiç oynamadım bu arada. Minecraft'ta tutorial haritası PC'de yoktu. Ben yine zehirlendim lan. Minecraft tutorial haritası PC'de yoktu. Demo vardı. Ben ilk başladığımda demo oynuyordum. Demoda işte yarım saat mi, 15 dakika mı, 20 dakika mı ne? Bir demo denemesi vardı. Orada işte zombilerle, creeper'larla kafayı yiyordum. Bu arada şu anda bakın buradaki flama sırtımda arkadaşlar. Elit'i çıkartabiliyor muyum? Nereden çıkartabiliyorum burada? Bir saniye, siz nereden kendinizi görüyorsunuz burada? Yok abi bulamadım. Bu benim hatam herhalde, bilmiyorum. İlla bir yerde vardı da neyse, aynı flama işte. Flamalar boş flamaları göstermiş. Flama nasıl yapılır vesaire vesaire muhabbetlerine giriyor burada. Peki buradan uçtuğumuz zaman. Oho! Buraya girmedik değil mi? Girdik mi? Ha girdik buraya. Peki buradan devam edeceğiz. Steve Alex'in yanından. Şöyle devam etsek ne olur? Aa bak aşağıda bir yer var. Aa su altı çok güzel. Su altı mükemmel. Bu arada yakında Minecraft'ın yeni sürümü geliyor. O sürümü de deneyeceğim. Onun da videosunu çekmek istiyorum. Uzakta ne var? Bitti mi lan tutorial? Bu kadar mı? Bu kadar mı ya? Şurada bir şey var ama campfire tarzı bir yer yapmışlar bak. Abi yüzmek sanırım Xbox'ta sıkıntılı da Elytram var diye böyle oluyor, bilmiyorum. Ha çıktım sonunda. Burada bir sandık daha var. Ha bot. Sonunda bir botumuz olacak. Bir çadır var burada. Çadırda da kılıç var. Tamam tamam, güzel itemler. Yemek yiyelim ya. Yemek yiyelim. Dur, Xbox sürümü gibi yapacağım bir saniye. Hop. Boom. Tamam, burada bir yatak var, yatamıyoruz. Respawn point'imizi aldık ama. Creeper'lar var iki tane. Şurada iki tane ne kısmı var bilmiyorum. Değişik kısımlar var. Buradan ilerleyebiliyoruz.
Sanırım. Bir botla gezelim mi? Bir botla gezelim bak. Şuraya gidelim önce. YouTube'da şu anda baktım. Ana sayfama düştü arkadaşlar. Bugünlerde Minecraft'ın eski sürümleri çok fazla yoğun ilgi görmeye başladı. Bu benim çok hoşuma gitti. Ama sanırım globalde oluyor. Türkiye'de şu an böyle bir şey geçerli değil. Umarım bu attığım video ile bir şeyleri değiştirebiliriz. Gerçekten harika olur. Oo, bundan mı geliyor bu ses? Ha, sandık. <gasps> Elmas kılıç, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık. Hepinizi yenerim. Güzel oğlum, güzel, bayağı iyi lan. Elmas kılıcımız var. Taş kılıcımızı bırakabiliriz artık. Peki benim elitram var. O yüzden aşağı inmeye gerek yok. Şöyle oraya doğru uçarım ben. Sıradaki kuleye doğru. Bakalım orada ne var bak. Çok eğlenceli yapmışlar ha. Her yerde bir şey var. Öyle bu kale yapı bırakmamışlar. Sevindim. Ha, burada merdiven var. Ha, buraları kıracaksın. Tabii ki her şey kolay değil. Her şey o kadar kolay değil. Gözüktüğü gibi değil. O yüzden buraları kıracaksın ve kalenin yukarısına öyle ulaşacaksın. Bir sandıkta ve sandık boş mu? Cidden bizi bunun için mi? Gerçekten mi? Yani gerçekten mi? Şurada bir şey var. Burada bir şey var. Bir de burada var. Domuz. Biz oradan gelmiyor muyduk ya? Şuradaki ne abi? Dur bir şuraya gidelim. Önce bir buraya gidelim. Çok hızlı karar değiştiğimin farkındayım. Slime'ın kafasında ne var? Oyun biraz kastı. Slime'ın kafasında ne var? İçinde ne var? Şu an Slime'ın beynine doğru giriş yapıyorum. Bakalım. Bakalım. Balcık boşuna mı balcıksın lan sana? Abi gözünü kırdık ama. Merhaba çocuklar. Niye kızgınsınız siz? Ha, iskelet var aşağıda lan. Seni var ya. Heh. İyisiniz, sıkıntı yok. İp koymuş bak oraya. Şunu kırıp şuraya çıksam. Aa. Firework koymuş buraya. Aa, bak şöyle Yunuslar var. Sonra yukarıya çıkış var. Nehir var. Tutorial'ı bitirme gibi bir şey var mı yoksa sadece öylesine mi? Hadi bakalım. Hop. Şuraya da gitmedik bu arada. Onun tepesine çıkmam lazım. Orada bir yer daha var bak. Abi bir şey söyleyeceğim. Oradaki firework'ları kendim için kullanabilir miyim? <laughs> Haha, çözdük işi, tamam. İşte Minecraft tutorial bu kadar yeterli bence. Çok da oynamaya gerek yok.